Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da gün ortası değerlendirmesiyle karşınızdayım. Borsa İstanbul cephesinde bir miktar satışlar var. yüzde sıfır nokta elli negatif bir görüntü var. Bu görüntü devam edebilir mi? Piyasalar cephesinde mevcutta pik yükselişimizi yaptık. Geri dönüşte miyiz yoksa trend devam mı ediyor? Evvela bunları konuşmaya çalışalım. Daha sonrasında daha evvel video yayınlarda takip edebildiğimiz şirketlere de hızlı bir şekilde dilim döndüğünce değinmeye çalışayım. Pek çoğunda güzel getirilerde oluştu şu son hareketliliklerle beraber. Açıkçası onlara da bereketli olsun diyelim. Ağırlığı iyi. Yani burada baktığımız zaman on şirketten neredeyse yedi sekizi performans olarak iyi bir noktadaymış. Evet, şöyle bir başlayalım. Borsa İstanbul cephesini biliyorsunuz. Dedik ki saatlik trendlerle beraber takiplerinizi yapın. İncelemelerinizi saatlik trendlerle beraber yapın. Bakın şuralarda on bir bin altı yüzlerde bir kısmen de olsa zorlanma var. Lakin burada bu on bir bin altı yüzlerdeki zorlanmayı şu şekilde takip ediyoruz. Bakın uzun süredir yaklaşık olarak şuradan beri, neresi burası? on sekiz Ağustos on bin yedi yüz ellilerden beri gelmiş, burada neredeyse sekiz yüz puanlık bir harekette hiç sat sinyali vermeyen bir güzel takip rotamız var. on bir bin dört yüz aşağısında bir saatlik kapanış geliyorsa o zaman piyasa cephesinde bir miktar düzeltmeler olabilir diyeceğiz. Onun dışında bir problem var mı? Onun dışında bir problem yok. Hala o güçlü trend imajı korunuyor ve şu düzeltme seans içi bir düzeltme olarak görünüyor. Lakin on bir dört yüz aşağısına doğru geliyorsa evet on bir bin yüzlere hızlı bir düzeltme eğilimi içerisine girebilir piyasa. O zaman biz piyasayı bu formatta inceleyip bu formatta takip edelim. on bir bin dört yüz aşağısında bir saatlik kalışlarda kısa vadeli işler yapıyorsak biraz geri plana çekilelim. Gündemdeki haber akışlarına yine Kılıçdaroğlu serpiştirmeye başlamışlar. Yine o da röportaj veriyor gördüğüm kadarıyla ve diyor ki tabii ki parti sahipsiz kalmayacak diyor. O, o oranın işleri de tabii başka, oradaki gündemde başka, onları önümüzdeki hafta konuşacağız ama şimdilik şurada bakın bir saatlik Kaufman aşağısında da bir on bir bin beş yüz aşağısında da bir saat geçirme eğilimi var endeksin. Uzun aradan beridir. Aslında şunun aşağısında da daha evvel şurada bir kere geçirmiş yirmi iki Ağustos'ta. Bu maviyi de iyi korumuş ama şimdi mavinin aşağısında bir seyir var. on bir bin beş yüz aşağısında, on bir bin dört yüz aşağısında da bir saatlik kapanış görüyorsak o zaman kısa vadede biraz bir takım düzeltmeler olabilir deyip ona göre geri planda kendi kontrolümüzü sağlayacak şekilde hareket edeceğiz. Hisse senetleri cephesine geçerken evvela iyi mesaj atan dostlara teşekkürler ederim. İyi e-mail atan dostlar da olmuş, bayağı bereketli olsun kazanan, değerlendiren dostlara. Onlar dışında Sizlerden ricam, biliyorsunuz bir süre hatırlatacağız dedik. YouTube algoritmalarıyla uğraşıyoruz. Mutlaka yayının şu dakikası itibariyle bir videomuzu durdurup yayınımızı beğenmeyi, en azından kanlı canlı iyi bir yorum atmayı ihmal etmeyin. Biraz algoritmalarla uğraşıyoruz. Sanki bot basılıyormuş gibi, izleyiciler suni değilmiş gibi. Onun için mutlaka bu konuda desteğinizi isteyeyim. Evet, endeksi on bir bin dört yüze takip edeceğiz. Üzerinde kaldıkça problem yok diyeceğiz. Aşağısında bir saatlik kalışlarda ise dikkatli olacağız. Bu kadar. Yani bunun dışında ekstra şu an endeks bozuldu etti vesaire yok. Zaten non-stop devam eden bir hareket gördünüz. Bu hareketin içerisinde tabii ki bu tarz işler olması gayet normal. on bir dört yüz aşağısı biraz gardın düşmesi demek. Üzerinde kaldıkça problem yok demek. Şimdi burayı bu formatta inceleyeceğiz. Bakın bu yükseliş serileri içerisinde şöyle işler oldu. Yani görüyorsunuz şuradaki yükseliş, gerileme, yükseliş, gerileme, yükseliş, gerileme, düzeltme, yükseliş, gerileme, retest. Bakın yükseliş, trend onayı, tekrar yukarı, tekrar şimdi aşağı doğru da gelme eğilimi içerisinde olabilir. Belki tekrar on bir bin iki yüz ellilere, bir önceki zirvelere doğru yaslanıp buradan tekrar hareket etmek isteyebilir. Bunların her biri takibe değer ama on bir dört yüz aşağısı biraz baskı olacağından kendinizi korumak isteyenler ona göre davransınlar. Hisse senetleri cephesine de şöyle bir bakalım. Hisse senetleri cephesinde yakın takibimize aldığımız şirketlerden biri on bir liralardan Karsan oldu. on bir, on bir, on gibi seviyelerdi. Karsan cephesinde de hani kısa vadede iyi bir hareket oldu. Zaten genelde yatırımcı da bu kısa vadeli hareketleri değerlendirip uzaklaşıyor. Şöyle bir baktığım zaman on bir on gibi seviyelerden yüzde on gibi bir getiri Karsan cephesinde sunulmuş. Ama kısa vadeli bakın on bir seksenler aşağısına doğru, doğru da gerilemiş. Yani tekrar şöyle on bir yirmilere kadar gerileme isteği içerisine girebilir. Onun için orada kısa vadeli iş yapanlar dikkatli bulunsunlar. Kopol, Koza Polyester. Bu da altı on beşlerden beri takibimde. Ara düşen trendleri kırdı. Biraz yukarı doğru gitti. Tekrar şimdi o düşen trende doğru geliyor. Yani buralarda altı on, altı on beş üzeri kaldıkça problem yok. Aşağısı problemli olur. Bakın şuralarda altı liralarda aslında çok kritik destekler varmış. Şuradan bir trend çizmiş. altı aşağısı evet kötü ama altı on, altı on beş üzerinde de yine kısa vadeli trendlerini muhafaza ediyor şeklinde bakabilirsiniz. Türk Telekom var. Türk Telekom da elli beş buçuk liradan beridir takip ettiğimiz bir şirket. altmış bir altmış üç bu tarz hedeflerle takip ettik. Bakın şuralarda bir takım düzeltmeler de yaptı. Evvela elli dokuza gitti. Tekrar geri geldi. Şu elli beşli kademeler, hatta ilk takip ettiğimiz rota şu şekildeydi. Aynı bu şekilde geldi. Çok iyi bir bilanço açıklamasına rağmen bastılar aşağı doğru. O elli beşli seviyelerden yüzde on bir on iki kadar bir prim sağladılar. Bu da Allah bereket versin dediğimiz şirketlerden oldu. Özel video yaptığımız şirketlerden bir tanesi S D T Uzay ve Savunma. S D T cephesi bugün de bir kapatmış. İyi. yüz seksen liralardan beri takip ediyoruz. Şu yüz seksen bir yüz seksen ikilerden itibaren yüzde on üç, bakayım yüzde on beşlik bir getiri sunmuş. Allah bereket versin. Sadece dirençlere yakın. Bakın şurada benim takip ettiğim günlük süper trend iki yüz yedi iki yüz sekiz liraları gösteriyor. Burası kıymetli olacaktır.
Onu söyleyelim. Şöyle bir piyasa nezdinde şöyle bir iki yüz günlük fiyat hareketli ortalaması neredeymiş? iki yüz iki iki yüz üç liralar üzerinde ve iki yüz altı liralar üzerinde devam etmesi beklenir ama aşağı doğru sarkar mı bakacağız. Güzel bir sıkışmayı yukarı yönlü kırdı. En azından şöyle bir iki yüz otuz liralara doğru devam ettirir mi diye iki yüz altı lira üzerindeki kapanışlarda bakılabilir. Şimdilik genel eğim bu kadar sıkışma sonrasında pozitife dönmesi tabii ki keyifli. Kocaer takip ettiğim şirketlerden biri. Şu aşağıdan beridir. on dört otuz, on dört kırklardan beridir. Şuralarda burada da yayınlarımın içerisinde de analizlerini yapıyorum. En yüksek seviyelerde yüzde on beş gitmiş oldu. Şimdi şu on beş seksen muhafaza edilecek mi, edilemeyecek mi? Milyon dolarlık soru budur. Hatta şurası on beş yetmiş, on beş seksen. Bu bant aşağı yönlü geçiliyorsa kısa vadede baskı var demektir. Üzerinde kaldıkça problem yok. Burada da getiriler oluşmuş oldu. Yani ana resim itibariyle şirket potansiyelleri konusunda mesela Petkim, Petkim mükemmel bir performans sergiledi. on sekiz otuz, on sekiz altmışta gündemimizi aldık ve iyi bir potansiyel sunabilir diyorduk. Şu on sekiz otuz, on sekiz altmışlardan şöyle bir bakalım, on sekiz otuzlardan ölçüm yapalım. yüzde yirmi gibi bir potansiyel sağlamış. Artık kısa vade yirmi bir lirayla izleyelim. yirmi bir aşağısında günlük kapanışlar yapmıyorsa takip edilebilir. Aşağısında karınızı alıp geri plana çekebilirsiniz. Veyahut da ne olabilir? Şöyle bakın, derin bir çanak yapıyor. Belki bir düzeltmeyle beraber burada bu çanağı şöyle bir yirmi liralarda, on dokuz yetmişlerde böyle bir düzeltme eğimi içerisine girip bir kulp oluşturup tekrar piyasalar toparlandıkça o da devam edebilir. Bu da bir opsiyondur. Ama dediğim gibi kısada çok hızlı bir yüzde yirmilik hareket geldi ki Petkim'i hiç takip edenler var mı bilmiyorum. Kısada çok aşinası olabileceğiniz bir şey değil. O nedenle ona da bu minvalde dikkat etmekte fayda var. Artık öyle yeni alımlar konusunda iştahınızı biraz daha zayıflatmalısınız diyebilirim. Evet, belki daha farklı fazla şirket de anlatmış, aktarmışızdır. Çok fazla endeks hisselerinde anlatıyorum. Mesela Türk Hava Yolları'nı üç yüz lira üzerinde iyi bilanço ile beraber eski zirvesine gidebilir şeklinde resmettik. Türk Hava Yolları da eski zirvesinden ziyade yeni bir zirve de aldı. üç yüz otuz dokuz lirayla hala takip edilebilir bir görüntüsü var. Stoplar da yükseltilmelidir artık tabii ki, yani adam karını koruyacak. üç yüz otuz iki aşağısı satış baskısıdır. Yani üç yüz otuz dokuz üzeri takibe devam. üç yüz otuz iki aşağısı kar al, geri, geri plandan izle şeklinde olabilir. Küresel piyasalarda gündem karışık. O nedenle biraz küresel gündemde karışıkken bizde de iç siyasette yavaş yavaş kurultay vesaire bunlar gündeme getiriliyor. Siyasette yavaş yavaş yeniden kendine gelmeye başlıyor. Vade sonuna doğru gidiyoruz. Oynaklık her zaman oluyor. Hafta ortasındayız. Bir iki gün kaldı. Vade sonu oynaklıkları mutlaka olabilir. Ana trend eğilimlerini video başında söylediğimiz gibi takip edelim. Eğer sizler de benimle beraber daha aktif bir şekilde piyasayı takip etmek isterseniz bizim katıl üyeliklerimizden Ekonomi Topluluk İletişim Grubumuzun olduğu topluluk, bu iletişim grubunda bol bol fikir alışverişinde bulunuyor ve piyasalara ve hisse senetlerine ilişkin görüşlerimizi yazıp çiziyoruz.
Onun dışında al sat tut tavsiyesi hiçbir katıl üyeliğimde yok. Mesela geldiğinizde şu kadar boşta param var, şunu alayım mı diye sorduğunuzda onun bir cevabı yok. Analizlerini veyahut da durumlarının pozitif olduğunu biz gösteriyoruz. Daha sonrasında yatırım kararı size kalıyor. Doğru olan da odur. Parayı siz kazanıyorsunuz. Kararı siz vereceksiniz. Onun dışında birebir iletişim var. Birebir iletişimse hani böyle biraz daha sorusu olan, yardım ihtiyacı olan dostların daha çok tercih ettiği bir alan. WhatsApp ya da Telegram üzerinden benimle iletişim kurabilir, sorularınızı sorabilir. Elinizde mevcut bir portföy varsa o portföyün analizini yaptırabilirsiniz. Onun dışında iletişim topluluğumuza tabii katılabiliyorsunuz. Kendinizi geliştirmeniz adına bir sıfırdan profesyonel düzey eğitim seti hediyemiz oluyor. Ve cumartesi ya da pazar günleri kırk elli dakikalık piyasalara ilişkin o takip ettiğim hem global piyasalar, altını, gümüşü, kripto varlıkları, A B D borsaları hem de yerelde Borsa İstanbul, hisse senetleri, takip edilebilir şirketler gibi konuları işlediğim bir alan oluyor. Orada o videolara da ulaşabiliyorsunuz. Şimdilik paylaşacaklarım bu noktada bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Video ortasında hatırlattığım gibi yayınımızı beğenmeyi, kanlı canlı bir yorum atmayı ihmal etmeyin. Sağlıcakla kalın dostlar.